Ticari mülklerin en çok kirayı getirdiğini hepimiz biliyoruz. Peki Dubai'de, şehrin kalbinde, Business Bay'de bir ofis sahibi olmak ister misiniz? Hem de faizsiz taksitli ödeme planıyla. Dubai'nin iş ve turizm açısından cazibe merkezi olan Business Bay'de yer alan, yeni lansmanı yapılan Burj Capital projesindeyiz. Neden Business Bay? Dubai'nin en prestijli iş ve yatırım bölgelerinden birisi olması sebebiyle ayrıca Burj Khalifa ve Dubai Mall'a sadece birkaç dakika mesafede yer alan bu bölge, şehir merkezine yakınlığı ve uluslararası şirketlerin ve finans kurumlarının merkez ofislerine ev sahipliği yapmasıyla öne çıkıyor. Modern gökdelenleri, kanal manzaralı ofisleri ve yüksek kira getirisi potansiyeliyle Business Bay hem prestij hem de kazanç arayan yatırımcılar için ideal bir lokasyon. Lobi, 3 kat podyum ve 26 katlı Burj Capital projesi göz alıcı mimarisiyle Business Bay'deki ofislere modern bir bakış açısı getiriyor. 950 bin dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunulan ve 2028 yılının sonunda teslim edilecek Burj Capital projesinde 75 metrekareden 210 metrekareye kadar her ihtiyaca cevap verecek birçok ofis seçeneği mevcut. Ayrıca projede sadece ofisler değil, ofis çalışanlarının kullanabileceği yüzme havuzundan saunaya, jacuzzi'den kapalı spor salonuna kadar birçok sosyal alan yer alacak. Bunun yanında vale, konsiyerj ve ofis temizliği hizmetleri de projenin sunduğu premium hizmetlerin arasında yer alıyor. Sadece %20 peşinat vererek sahip olacağımız bu ofislere teslime kadar %30 ödeme yapmamız yeterli. Kalan %50 ödememizi tam 3 yıl sonra ofisimizi teslim aldığımızda yapabiliriz. Siz de Dubai'de ticari ofis yatırımı yaparak 10 yılın altında amorti süreleriyle dolar bazında yüksek kazanç elde etmek istiyorsanız bu projeyi kaçırmayın. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz.